Mayalandı. Artık simitlere geçebiliriz. Ya hatta yani birazcık daha az bile mayalansa olurdu. Çünkü çok kabarık bir şey olmasını istemiyoruz simitin.
Oh.
Şunu da alalım.
Ay konuşuyor sanki.
Aldım bunu.
Bunu 12 bezeye böleceğiz. Her ikisi bir tane simit olacak. Yani 6 tane simitimiz olacak sonunda. Şöyle şunları şuraya koyduk. Arada küçük olan varsa büyükten takviye. Şimdi sırada fitilleri yapmak var. Bunları bilerek beze yapmadım ki tekrar sıkılaşmasınlar. Çünkü henüz daha gevşekler ya, açabiliyorum. Bunları beze yaparsam bir 5-10 dakika tekrar bekletmek gerekecek. Şimdi şunu yaklaşık şöyle 2 karış 40-45 santim civarında bir fitil yapıyorum. Bunu yaparken de iyice eziyorum, havasını alıyorum. Şey yapmıyorum yani. Ortada çok hava bırakmıyorum. Bu bir. İkinci geldi.
Şef sorayım mı?
Tabii ki.
Pastane simidiyle sokak simidinin farkı ne?
Pastane simidi birazcık daha mayalanıyor. Susamları sokak simidi kadar.
Yağı margarin mi oluyor?
Onda muhtemelen yağ da oluyor, evet. Yağlı oluyor. Daha küçük oluyor, daha pofidik oluyor. Bir de sokak simidinde bazı yerlerde, ne bileyim İzmir'de, bazen Ankara'da kaynatıyorlar. Sıcak pekmez yapıyorlar. Biz bugün soğuk pekmez yapacağız ama onda sıcak pekmez de olabiliyor.
Ha şey sokup çıkarıyorlar aynen.
Bu ikisini yan yana getirdik. İki ucunu birbirine yapıştırdım. Ondan sonra şöyle çevirdim. Ve şöyle, ondan sonra buralarını sıktım. Şöyle tekrar da birleştirdim. Ve şöyle bir simit oldu. Bu şimdi birazcık bekleyecek. Birazcık rahatlayacak. Bu son şekli değil. Onu tekrar şey yaptığımızda son şeklini vereceğiz. Ve bu haliyle aslında simidi görmek istediğinizden birazcık daha ince olması lazım. Çünkü bu hem birazcık kabaracak hem üzerine susam gelecek. Fırında pişince birazcık kabaracak. Burada birazcık hani ince tutmak faydalı ki sonra pastane simidi gibi şişko olmasın. Daha ince kalabilsin piştiğinde de. Böyle
Şef, siz de havada dolayabiliyor musunuz?
ha şunu diyor. Şu mu? Öyle de yapabilirsin. Ben bu arada iki fitil yaptım. Şöyle yapıp böyle dolayıp sonra şöyle de sarabilirsiniz tabii ki.
Dediniz ya kaynayan suda yapılıyor falan diye.
Aha.
Onun amacı ne şef?
Ya onun aslında şeyi
Artık burger ekmeklerini falan da böyle yapıyorlar.
o zannediyorum bagel'dan da gelen bir şey. Bagel'da öyle yapılıyor ya. O oradan oraya bulaşmış diye bir şey. Aslında şey şu, hani pekmez kaynıyor. Orada bir sıcaklık var. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur Maillard reaksiyonu. Kaynayan bir şey atınca hem orada o tepkimeler gerçekleşiyor. Hem de hamur kaynadıktan sonra dışı kabuk oluyor ya. O ondan sonra piştiğinde birazcık daha çıtır olmasını sağlıyor.
Ya da şöyle Murat'ın dediği gibi böyle de yapabilirsiniz tabii ki.
Böyle daha kolay.
Böyle daha evet.
Böyle hepsini yapacağız artık. Denemek isteyen var mı?
Ay ben yapabilir miyim?
Tabii ki. Birazcık daha bastırabilirsin ama ya.
Öyle mi? Şimdi hava.
Hamur senlik değil Arzu ya.
Aa,
Hiç güzel yapamadın ha.
Bir Ruşa değilsin.
o kesin. Bir uşağı kimse olamaz zaten.
Ya yine niye dönüp dolaşıp Ruşa'ya geliyorsunuz siz?
Arzu.
Sensin bir uşağı değilsin.
Arzu. Bırak bir bilen yapsın. Ruşa geç.
<laughs>
Ayten Hanım yapsın.
Sen yap sen.
Yok yok Ayten.
Sen en güzelini yaparsın Ruşa, hadi.
<clears throat>
Ruşen'in karşısında benim şansım mı var? Bir daha cüret eder miyim öyle bir şeye?
Bravo Arzu.
Abla hiç güzel dolayamadın ya.
Bravo.
Ya kapa çeneni.
Bravo. Çocukken oyun hamurunu biz de böyle yapıyorduk.
Yaptığı simite bak.
Heh. Ay simite bak.
Aa.
Dur bu biraz ince.
Bir taneydi sadece.
Ruşen yapsın. Gel Ruşen.
Sen Ruşen gel.
Gel göster.
Ruşa gerçek şeklini yapma, biraz bozuk yap.
Onu şeyde de inceltirsin.
Ama yani açın Ruşa'nın önünü.
İyi değil mi şef ya?
Güzel güzel. Öbürünü yap şimdi.
Yolun yarısı bitti. Vay be, hamura bak. Hamur ağladı be. Hamur abla.
Ayten sen de izle de öğren biraz.
Birleştiriyorduk.
Aynen öyle. Ondan sonra ters yöne çeviriyorsun.
Havada yap.
Ne oldu abi?
Aa, hep beraber hoppa.
Yok yok.
Sen olayı çok yanlış anlamışsın.
Alay başı.
Ya zoru seç dedin ya. Onu yapacaktım ya.
Havada yapıştırmadan önce yapıyorduk.
Ya baştan yapabilirim.
Yapıştırdıktan sonra dur dur hiç acı.
Dur şef yapacağım, dur yapacağım.
Aa, cadı kahkahasını saldı Arzu.
Üstad ya, üstad.
Tamam işte hallettim. Ne olmuş sanki?
Tamam birleştir bak.
Ne var ki?
Şimdi uçlarını birleştir.
Ucunu şurayı birleştir.
Heh. Şimdi döndür.
Dolu onu.
Ruşa sizi denedi.
Ya yavaş yavaş yavrum yavaş.
Bak bak şef bak örgü gibi oldu.
Çok sıktı.
Çok çok sıkınca da şey olacak işte, pastane simidi.
Aa vallahi çok güzel oldu yemin ediyorum.
Zaten biz pastane simidi yapıyorduk şef.
Şef Allah aşkına şekle bak.
Çok güzel oldu. Bir de piştikten sonra göreceğiz.
Müthiş. Onu taç yap bence kendine.
Bir de Tolga yapsın.
Ben ne anlarım
Yap yap.
Yok hayır, şöyle inceltiyorduk ya.
simitten Murat.
Vallahi güzel oldu. Örgü oldu işte.
Ellerine sağlık.
Oldu.
Vallahi helal olsun.
Ellerine sağlık.
Kız yapıyor bu işi.
İşte simit.
Hırslandım onu yapamadım diye. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.